Geçen gün sana söyledim.
Hı.
Girme, arada kalan genelde giren kişi oluyor köprü.
Ama
Ne oldu o gün ben sordum, herkes tek tek dedi ki ben Altar'la konuşuyorum zaten, böyle bir şey demedim dedi. Arada mesela sen kaldın.
tam onu dediyse zaten tamam, ben o zaman bu sefer
Kaldın. Kaan dedi, o dedi demiyorum bak. Genel konuşuyorum ben şu an. Senin gibi şey yapmıyorum.
ha, Altar, Altar sana bir şey söylüyorum. Zaten seninle ilgili başka bir şey duyduğum zaman ben mesela
Sağ ol Kaan.
konuşmam da ama bir üslup muhabbeti var ki onunla ilgili laflar duyduğum zaman evet ben seni burada üslubunun sana söylüyorum yüzüne zaten.
<coughs> Şöyle bir şey var bak.
Üslubunda
Geçen onu dile getirdim. Sen yine orada mesela ricamı belki duymadın, belki anlamadın. Üslup deyince gerçekten genelliyorsun.
tam genellemiyorum ya.
Yani üslubun içine argo üslubu girebilir, dalga üslubu girebilir, işte kale almama girebilir, yalan söyle, her şey girebilir.
Hakaret ediyorsun demiyorum, küfür ediyorsun demiyorum. Tam bunları demiyorum.
Ve üslup aldığın eğitim kurumu, aileden ve arkadaş çevrenden gelir.
Ya ben nerelere çekiyorsun ya?
Bu böyledir.
Oho. Sana açıklıyorum. 50 sefer mi açıklayayım?
Tarzını beğenmiyorum diyebilirsin. Konuşma tarzını falan.
50 sefer mi açıklayayım? Üslubunda böyle değişik değişik laflar edebiliyorsun.
Açık konuş. De ki Altar mesela senin yuvarlayarak konuşmanı, ses tonunu, dişini gıcırdatmanı, su içmeni sevmiyorum diyebilirsin.
Hayır. Bir laflar az önce adam söyledi. Az önce adam söyledi, dedi ki ben dedi söylemek istemiyorum onun dediği gibi.
O mesela çok tap yerden girdi.
Evet tap.
Mesela acayip tap yerden girdi.
Ama durum tap.
Küfür etsen yeridir dedi mesela.
<laughs> Hayır hayır daha iyi dedi.
Yani daha iyi dedi mesela. O kadar tap bir yerden girdi ki. Kaan'dan mesela ben bunu beklemezdim. Hani Kaan'ı ben gerçekten yapıcı görüyordum her zaman. Hani bir bak bir mesela konu varken bak onunla ilgili konu yokken böyle girmesi, hani senin tarafını tutmasından dolayı böyle girmesi mesela bana göre yanlış.
Bu da yapıcı bir eleştiri. Bak bu da yapıcı bir eleştiri Altar. Sen öyle mi düşünüyorsun?
Yo ben öyle.
Bunun çıkarımı budur.
Sen öyle mi düşünüyorsun?
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mı?
Sen mesela şöyle bir şey var.
Sen benim tarafımı tuttuğunu mu düşünüyorsun şu an Altar?
Şöyle bir şey var bak şöyle bir şey var. Bana dokunmayan bin yıl yaşasın olayını biliyor musun? Kitap olayı konuşurken Kurretülay'ın artı Dilay'ın, evet kızgınlıktan dolayı Altar'a yüklendi. Hatta galiba Semih de Altar haklı derken 3 kişinin hak verip senin susman mesela bana dokunmayan bin yıl yaşasın oluyor.
Ben Dilan dediğini duymadım bile. Sen duydun mu?
Dolaba buzluğa su koydum. Kim aldı?
Altar sana söylüyorum. Bak
Ben aldım,
Ben almadım.
ben
ben aldım.
Ha?
sana ne diyorum? Bazı durumlarda sen
Sen mi koydun abi onu?
Madem aldınız yerine yenisini koyunsana.
Kim almış?
Ben aldım, ben aldım.
işte mesela Murat abinin bu laflarını okur etülen doluyor.
Madem aldınız yenisine yenisini koyun.
Anladın mı?
Biri koymuş değil mi?
Bana diyor laf sokuyor.
Sen koymadıysan biri koymuştur.
Bak.
Aldıysan yenisine yenisini koyacaksın.
Aha, bak bunu konuşabiliriz ama Murat abiyle Kaan varken onların arasındaki husumet. O onun suyunu alıyor, o ona neden aldın diyor bak. Şu an benim araya girme gibi bir şeyim yok.
Evet.
Girsem komik duruma düşerim.
Ama Altar o zaman şu var tamam ama burada biz birbirimizi idare ediyoruz.
O zaman şey olur, sıkıntı doğar.
Böyle olmazsa ben araya girmezsem sen devamlı kavga edersen ondan ne olacak?
Bak, bak, bak işte bak araya girmediğim için olay büyümedi. Ben deseydim Kaan Murat abinin suyunu nasıl alırsın? Abi bir suyu şey mi falan deseydim mesela.
Ben öyle yapmıyorum ki. Tamam ben o şekilde araya girmiyorum ki.
Bak bunlar bile tetikleyici.
Tamam ben o şekilde girmiyorum.
Zaten kavgada nedir biliyor musun? Kavga çıkmayacaksa ya vurma diyen kavgayı körükler ya da ayırmaya çalışan. O kişinin aslında orada vuracağı yoktur. Alt metin yerleşir vurma diye sinir harbinde o sırada vurur.
Altar ne çok düşünüyorsunuz ya? Öyle oluyormuş, yok vurma diyenmiş.
Sana şeyi söyleyeceğim, az önce kaldı.
Ya örnek veriyorum hani kavgaya arada girene olan olur veya aradaki büyütür. Şunu söyleyeceğim ben sana. İyi niyetli tabii ayıranlar vardır. Onların da hakkını yemem. Tabii hangi niyetle yaklaştığına bakmak lazım. Sen mesela yanındaki insanlar çok konuşmasını sevmiyorsun. Benim düşüncem bu yönde.
Nasıl ya?
Genelde ben konuşayım onlar dinlesin.
Devamlı dinliyorum.
Yok benim için değil zaten ben ekstrem bir örneğim.
Tartışmada mı diyorsun?
Belki o yüzden denk gelemiyoruz.
Tartışmada mı diyorsun?
Tartışmada, normal muhabbette falan.
Yok, ben bir tartışmada ben çok dinliyorum ama tartışmada bakıyorum ki
Genelde kendini dinlemesini seviyorsun. Bak bunlarda kötü bir şey yok.
yanlış düşüncelere sahip olduğunu görünce evet, o kişinin çok konuşmasını istemiyorum.
Olabilir.
Sana göre yanlış diyeceksin.
Var değil mi bu tespiti?
Sana göre yanlış diyeceksin. Bana göre yanlış değil Altar.
Öyle bir şey demiyorum. Ben sana dedim ki çevremdeki kişilerin çok konuşmasını istiyor musun, istemiyor musun? Hani böyle bir şeyin var mı dedim.
Niye?
Sen dedin ki hani mesela haklı bulmadım konuda konuşmasını istemem, konuşturmam tarzında şeyler dedin.
Hoşuma giden bir muhabbet varsa ben dinliyorum herkesi.
Ama sende bu var mesela. Yarışmacılarda da bu böyle. Genelde ben anlatayım, onlar dinlesin. Misafirlerde de ben bunu gözlemliyorum. Genelde misafirler daha çok dinleyici tarafı oluyor. Ben de tam tersi mesela ben misafirleri dinlemekten yana oluyorum.
Evet.
Ama sen mesela daha fazla konuşmaktan yana oluyorsun. Olabilir. İnsan sadece gözlemlediğim bir şeyi sana söylüyorum. Ha, senin için iyi bir şeydir, kötü bir şeydir bilemem.
Önemli bir muhabbet varsa tabii ki dinliyorum can kulağıyla. Ama şöyle olabilir, belki benim şu özelliğim ne olabilir? Sen konuşmaya başladığın zaman ben 3-5 kelime sonra ne söyleyeceğini belki ben kestiriyorum, anladın mı?
Herkes herkesin kestiriyor az buçuk. Mesela ben es vererek konuşmayı seviyorum karşımdakine saygıdan dolayı.
Hiç es verdin yok.
Hiç var.
Bence hiç es verdin yok.
Babaanne ben ya.
Karşılıklı konuşuyoruz.
Yok yok yok.
<laughs>
Satranç maçı gibi.
Yok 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 yok.
Karşılıklı oynanır.
Bak herkes izliyor.
Kaan çok taraf oluyorsun bro.
O zaman istediğin gibi söyle kardeşim.
Taraf olan bertaraf olur. Abidin'in lafı mıydı?
Tamam, bertaraf edebiliyorsan et.
Murat abi içeceksen iç abi. Soğuk içmek
Ha?
Beni bertaraf edebiliyorsun.
istiyorsan. Paylaşırım abi.
Soğuk iç.
İçer misin abicim?
Yok.
Başına.
Vallahi diyorum.
Beni bertaraf edebiliyorsun et.
Yok içmeyeceğim soğuk. Sağ olsun.
Murat abi kimin lafıydı o?
Abidin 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 Abidin.
Abidin'in öyle bir lafı vardı değil mi?
Yani Altar bazı şeyler söylüyorsun. Söylediğinle hiç alakası yok. Çok es vererek, çok es vererek konuşuyorum.
Konuşuyoruz. Bak karşılıklı konuşuyoruz. Ben bu bir saat içinde mesela senin konuşmanı hiçbir zaman durdurmadım.
Ama öyle değil. Sen bana mesela bir şey söyledin. Eleştiri yapıyorsun diyorsun işte çevrendeki,
Bilmediğim konuya dahil olursa birisi es vermem. Senin dediğin gibi.
Oo.
bak bir eleştiride bulunuyorsun.
Aa Murat Rüşva. İyi onları
Değerlendiriyorum şu an onu.
Sen kime kızdın abi demin bana pat.
kaptırmamışsın ha. <laughs>
Bir eleştiride bulunuyorsun.
Suyu alan kim sana kızdım işte şimdi.
Değerlendiriyorum şu an onu, anladın mı?
Ben aldım.
İlk defa böyle bir eleştiri
Aldın mı yerine koy.
Misliyle aldım koydum abi.
geldi bana.
Sıkıntı yok ya.
Aldın mı yerine koy.
Onu değerlendiriyorum ben şu an.
Misliyle yerine koydum.
Ama dondurma işte onları orada.
Yok, konuşuyoruz, saygı duyuyorum düşüncelerine hani.
Aa içeriz ya. İçmez miyiz? Bir tane donmuş zaten orada.
Onları ben koymadım oraya.
Yani bana böyle gelin canım iyi.
Nasıl gelelim Altar?
Abi senin suyu gitti ya.
He?
Senin su gitti.
Benim su gitti. Kaan al.
Şimdi <laughs> sıcak suyu içsen çay demle sen o suda.
Yok içmeyeceğim. Dur.
Ya meyveleri şey yapmışsın. Kurtarmışsın. Hem su gitti. Murat abi de öyle hep özeniyor, diziyor böyle ya yana difrize falan. Buluyor onu geri içiyor, ben hep fark ediyorum.
Bir de iki tane koymuş ha. Abi kaç kişi var? <laughs> Murat
Yani
Bir de dalgaya alıyor seni bak.
abi.
soğuk su ihtiyacı olan muhtemelen koyardı değil mi oraya?
Bir de dalgaya alıyor.
Değil mi? Demek ki içmek isteyen yok, soğuk su koymamış. Ben soğuk su içmek istiyorum, koydum kendimce iki tane. İçen oradan koyardı oraya.
Murat abi öyle şeylere özen gösteriyor.
Düz mantık Murat abi.
Ben de ona mesela özen gösterdiği için mesela dikkat ediyorum genelde. Ya onun da şeyi o yani.
Şu gün pazar.
İhtiyaç olunur oradan alınır. Ama alındığı gibi oraya var zaten yerinde hemen iki tane daha konulur. Bu kadar yani.
Daha şimdi aldım abi. Koysam yine soğumaz ki.
Nasıl? Bunlar nasıl olmuş?
Tamam. Attım abi şimdi.
Ben koydum, tuvalete gittim geldim, bu haldelerdi işte.
Ben abi attım şimdi.
O zaman belli ha mesela tablo
Şimdi o zaman koy. Ben daha yeni geldim buraya.
Ama fark etmez, yerine koymuş olsaydı sorun olmayacaktı işte.
da belli. Serkan'ın gazetesi 100-200 falan. O zaman bizde dokunulmazlığa kim giriyorsa komple o hafta o kişiye diyelim 10 bin liralık satış mı var? Komple dokunulmazlığa girenler alıyor 10 bin. <coughs> Çünkü şu an 2-3 gün oldu. Bak tabloda hiç artış yok. Çünkü biz tartıştığımız zaman mesela gelmeyebilir. Tepki gösterilebilir, anladın mı? Bunların yarışmada hiçbir alakaları yok abi.
Yok yok. Ben
Serkan'a.
Ya zaten bunun dengelerini biz kuruyoruz burada. Terazi bizim elimizde.
artmasını istiyorsanız bağırın birilerine.
Terazi bizim.
Biliyorsun
Elemeden önce bana bir şey yap.
Bağırsana abi bir bana bir.
Altar'ın tesisi. Abi dedi sen.
O da komik.
Altar'ın teyze abi.
O da komik mizahi ama değil mi?
<laughs>
Ama öyle oldu bak. Murat abi oradan sesini duydum. Bağırıyordu. Bir baktım tam zınk diye attı, bir şeyler oldu.
Bir anda arttı değil mi?
Yani ben bir geçiyordum oradan. Gittim geldim 5 dakika öyle bir şeyler oldu.
Bir anda bir 1000 lira arttı.
Bin mi? 10 bin lira falan arttı be.
Allah Allah.
Öyle bir şey oldu.
1000 lira arttığını gördüm de 10 bin gördüm.
Yani ortalama bayağı yüksek bantlarda döndü. Ben de dedim olan bana oldu dedim.
Şimdi hatta şu
Güldük <laughs> bana oldu.
bak
Hatırlıyorsun değil mi? Orada ben öyle demiştim.
şimdi şu var. Benim en hassas olduğum konuyu herkesin bildiğini düşünüyorum, yarışma.
Şu an yanında olduğumuz için hepimizin az buçuk. Benim için insani değerler, kalp kırmamak daha da önemlidir.
Kimisi mesela, hayır mesela Tuncay tam Tuncay diyor ya mesela ruhum sıkıldı, ne işim var benim burada?
Sağlık koşulları.
Anladın mı?
Git o zaman.
Belki benim de ruhum sıkılıyor ara ara. Ama ben yarışmadayım. Ben nerede olduğumun bilincindeyim. Şimdi şuraya bağlayacağım. Evet, ben Kuretülay'ı çok seviyorum. Ama beni yarışmayla ilgili bir de eleştirmeye başladığı zaman bak kimseyi gözüm görmüyor. Az önce söylediğim laflardan da bence. Çok güzel bir şey buldum.
Neler düşünüyor yani?
Bozguncu.
Şey diyeceğim, lavaboya gideceğim şimdi de.
Üçüncü ya.
Şey diyeceğim, Semih, senden ricam budur. İşte sinirlenmeden karşılıklı bir sorun olduğunda gelip bana söyleyeceğim. Hani başka kimseyle konuşmayacağım.
Ama seninle böyle konuşulmuyor ki Altar.
Aynı Altar ne değişti?
Aynı Altar değil işte. Sana bak şimdi ne kadar güzel konuşuyoruz.
Hayır, bir şey olduğunda benimle tek başına bir olay olduğunda konuşman, hani küçük meselelerden benimle konuşma açmaya çalışma.
Söyledim.
Ricam bu yönde.
Ama şimdi şu var.
Hani kitaptır, kalemdir, 2 gündür konuşacaktım falan.
Ama herkesin tahammül katsayısı aynı değil. Belki sana sen birine bir laf soktuğun zaman belki gelip sana çok sert tepki verecek birileri olabiliyor bazen.
Ben tahammül ediyorum, her şeyi diyorum ben.
Belki benim de burada araya girmem gerekiyor.
Onun hatasıdır. Onun hatasıdır.
Niye hatası? Laf sokan sensin.
Ne yapayım? Yarışma. Laf sokmuyorum ben.
Ama işte sen bunu bir kabul et baştan.
Yarışma. Senin esprinde belki bana çarpıyor. Ben bunu tolerans ediyorum.
Sen bir kabul et yani onu, anladın mı?
Anlatabiliyor muyum? Bu herkesin öyle. Semih, bu yarışma yani ben kesinlikle öyle bir şey yapmıyorum. Sen diyorsan ki Altar normal konuşmalarından ben rahatsız oluyorum.
Normal konuşma değil ya.
Şey yapalım. Ben sana laf sokmuyorum. Bunu açık ve net söylüyorum. Laf soksam soktum derim. Biliyorsun ben açık sözlüyüm.
Yok.
Geri vites yok bende.
Sen o zaman onu şaka olarak görüyorsun o zaman, ne diyeyim?
Ha, mizah yapıyoruz. Samimiyetimize dayanıyorum ama o şekilde kesinlikle aklımdan öyle bir şey geçmedi.
Ama o mizahın onda birini biz yapınca kabul etmiyorsun.
Ediyorum. Niye etmeyeyim? Şey diyeceğim sadece seninle benimle konum varsa, sen benimle, Kaan'ın benimle konusu varsa, Kaan benimle özel baş başa sabahlara kadar konuşsun. Hatam varsa kabulümdür. Hatam, hakkım yeniliyorsa hakkımı ararım. Bu böyledir. Yani benden kaçarak ondan sonra veya işte laf çarparak veya işte
Bir yere varamayız.
Yok, senden kaçan falan yok.
yanına körükle giderek veya 2 gündür
Altar ben zaten seninle...
Senden korkan kaçan yok.
konuşacaktım deyip kitap olayından şey çıkartarak falan.
Yo, ben zaten seninle 300 günde de ben seninle zaten böyle hani Murat abiye Kuretülen'e göre seninle çok konuşmuyorum ki.
Evet. Ama bu kadar değildi mesela. Hal hatırımı falan sorardın genelde.
Nasıl bu kadar?
Hani böyle ben seni göremez. Görmeyebiliriz. Sen ayaklarının üstünde duran bir yarışmacısın.
Çünkü ben seni tanıdığım için burada daha farklı problemler var.
Ben ayaklarımın üstünde duran bir yarışmacı.
Şu an ben senin burada böyle
Ben mesela benlik sıkıntı yok.
tam işte sıkıntı olmayacağını biliyorum.
Benlik sıkıntı yok. Ne diyeyim ben? Hani ben biliyorsunuz hani burada en küçük şeylerden mutluluk duyan, kapım herkese açık, heykel yaparken heykelin yanında bir sürü sandalyem vardı 6 kişilik.
Aha da.
Birini birisi almış. Gelen herkes oturabilir, dertleşir sabaha kadar. Hani ben çözüm odaklı olmaktan yanayım, kimsenin üstüne algı operasyonu yapmaktan yana değilim. Küçümsemek, dalga geçmekten yana değilim. Benim amacım budur. Herkes her şeyi görüyordur. Kimler kimlerin
Şimdi
Bence de herkes.
üstüne yükleniyor, kimler kimlere neler yapıyor, kim kimin tarafını tutuyor.
mesela az önceki konu ben
Ben burada bir taraf olmaktan da yana değilim.
öz eleştiri yapıyorum şimdi ben. Az önceki konunun ben biraz daha ağır oldu.
Ben zaten gereken şeyleri söylüyorum biliyorsun.
Ağır şeyler söylediğimi düşünüyorum. Ama raydan çıktığı için söylenmesi gerekiyor. Ne kadar etkili olur bilmiyorum.
Nasıl?
Söylerim.
Senden de hani şu ricam var işte, başkasına kızıp gelip benden hırsını çıkarmaya çalışma.
Daha ters teper.
Ya başkasına kızıp değil bunu biz, hayır bunlar konuşulması gereken şeyler söylüyorum işte.
Ricamdır, evet dersin, hayır dersin. Sen diyorsun ya bir haftadır mesela öyle değil. Bak böyle gelsen veya ben hani kitabı atıp da gidebilirdim.
Öyle öyle daha boş ver.
Bir kitabı çok mu gördün? 50 kitap siparişi vereyim, şudur budur falan.
Belki daha etkili olur. Belki daha etkili olur.
Olan sana olur. Niye ben şimdi kitabı atayım sana ya?
Bana kitap mı attım ben sana?
Hayır, niye atayım diyorum.
Kitap mı attım?
Hayır, etkili olur dedim ben o örneği verirken sen daha etkili olur dedim.
Hayır hayır belki işte sana ne diyorum?
50 tane kitap siparişi mi vereyim, önüne mi koyayım?
Hani etkili olacaksa Altar kalbin kırılması gerekiyorsa kırılsın.
Kitabı benden değerli mi gördün diyeyim, ne diyeyim?
Sen de benim niye alınıyorsun?
İkinci dediklerine alındım bak. Alınmadım değil. Şu an mesela sakinlikle konuşuyorum.
Alınma. Benim de eğer ben de mesela bir
Alınma ne arkadaşım, bizim de canımız var, şeyimiz var.
tam bir şey diyeceğim. Eğer diyelim benim bir hatam varsa Ben bunu görmüyorsam kalbim kırılması gerekiyorsa kırılması gerekiyor.
Etten kemikten oluyoruz biz de. Konuşuyoruz.
Yani benim çünkü bakış açım böyle yani, anladın mı?
Şunu bak yarın öbür gün sen diyorsun ya karşımıza gelirse işte şöyledir böyledir.
Bir şeyin düzelmesi için.
Sen az önce ne dedin? Herkes kendi oyuyla girsin. Ak koyun kara koyun hani belli olsun demeye getirdin.
Hı.
Eğer olur da birisine isabet ederse birisi eğlenirse ne yapacaksın?
Ne Altar ama adam
Senin ağzından çıktı. Oldu da Kaan gitti. Ha, kim getirecek bu çocuğu?
şimdi şu var
Yok örnek veriyorum ben gittim. <laughs> Sen gittin.
ama kız diyor ki ben diyor kendi destekçilerimle geldim diyor.
Panoramadan izler mi yani ne? Hayır ama sen ona kızıp mesela Kaan'ı niye tehlikeye atıyorsun?
Kaan tehlike atmıyorum. Ben zaten yine grupça o istiyorum.
Ben buradaki grubumuzdaki ben ağzından bir kere çıktı.
Sen bana bakma. Herkes sinirle söylüyor.
Yarın öbür gün
Ben de söylüyorum. Ne yapalım? O zaman ben yine
ya ben bu kadar ekstrem şeyler demiyorum. Hani sen diyorsun grubu aşağı çekecek kimse bir şey demesin.
diyorum evet. Evet, evet, ekstrem şeyler söylüyorum evet.
Bunlar ciddi şeylerdir. Hani bir de hani tek başına karar alabileceğim bir şey değil. Grupça zaten karar alıyoruz.
Evet, ekstrem şeyler söylüyorum.
Artı şöyle bir şey var. Ben şunu söyleyeceğim. Ben bizim grubumuzdaki herkesin oylarına güveniyorum.
Altar o bireysel hareket ediyor.
Hiçbir sıkıntı yoktur.
Tamam.
Eğer bir tehlike olduğunu, bir şey olduğunu görsem ben kendi oyumu da paylaşırım. Kim olursa olsun.
Şunu kabul ediyor musun? Şunu kabul edecek misin peki?
Belki bir oyla, belki bir oyla birisini alacağız.
Altar o bireysel konuşmalar yapıyor.
Emin olun.
Senin her hareketinde bireysellik var. Bunları kabul ediyor musun peki?
Neyi kabul ediyorum ben?
Hareketlerin, tavırların hala senin hakkında hal ve hareketlerinde hep bireysel hareketler yaptığının farkında mısın?
Kuretülen yokken Kuretülen hakkında bir şey diyemem. Bireysel hareketler
Geçen elemede yine kalkıp kafana göre oy attığının farkında mısın? Farkında bile değilsin bence.
yok. Öyle bir şey atmadım ben.
Bence değilsin. Bak işte.
Kafama göre oy atmadım.
Ama burada konuşulanları kararımızı
Heh, mesela bak böyle şeyleri gündeme getirmeyi çok seviyorsun benimle ilgili. Mesela ben de diyebilirim ki konuşmadığımız veya görülmeyen bir şey hakkında diyebilirim ki Semih yine ne yaptın?
yapıyorsun.
Şunu söyledin.
Ama Altar burada konuştuğumuz evet
Sen nasıl bunu yaptın? İşte sen sizi dümdüz edeceğimi söyledin. Abini, ablanı seçiyorsun falan.
söylerim ben. Sen de söyle.
Ben sana veya dışarıdan böyle tepki gelir, ben sana egoistsin, megalomansın, benim benim diyorsun diye ben insanlardan ricada bulunurum.
Sen git söyle. Git söyle. Git söyle. Ben onu Bahadır'a söylüyorum. Sen de git Bahadır'a söyle.
Sayma riskleri şeyleri varsa, imkanları varsa saysınlar. Kimin ağzından benim kelimesi, ben yaptım kelimesi en fazla çıkıyor. Belki ben çıkacağım.
Ben onlara söylüyorum onu.
Hiçbir sıkıntı yok.
Onlara söylüyorum ben onu.
Bakalım kimden çıkacak?
Ben sana ona buna demiyorum. Onlara söylüyorum.
Ha? Ben de onlara az önce bak bu örneği verdim. Hatta güzel bir örnek dedim. Ben Bahadır'a demiş, Serkan demişim ki seni ben yazdırdım demişim. E sen de ona söylüyorsun. Ona diyorsun ki seni dümdüz edeceğim. Seni işte şöyle yollayacağım. Sandığını sürükleyeceğim.
Ettik, ettik de diyorum. Ettik de diyorum.
Ha ettik de diyorsun.
O muhabbeti
Tamam. Ben deyince niye olmuyor da sen deyince oluyor? Dışarıda da içeride de ben bunu görüyorum. Sen deyince mesela hiçbir sıkıntı yok.
Altar ben kafama göre hiç kafama göre tamam Altar tamam kimin bireysel hareketler içinde olduğunu herkes daha iyi biliyor değil mi?
Aynı şeyi 5 dakika sonra ben söylesem ihale Altar'a kalıyor. Bilemiyorum dışarıda kalıyor mudur? İçeride kalıyor.
Kimin bireysel hareketler?
Kardeşim yüzüme bakmazsanız, dışlarsanız tabii ben de ne yapayım ya elinden tutacağım Semih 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 Kaan Kaan Kaan.
Kim yüzüne bakmıyor? Kim dışladık mı? Kim dışladı seni ya Altar? O ne demek ya?
Bu böyledir Semih. Ben herkesin yüzüne açık açık söylüyorum. Sen dedin ya hani şey kılıçları çekiyoruz mu? Bir şeyler dedin. Kılıcını çekiyor mu herkes? Bir, o tarz bir şey dedin. Tam hatırlamıyorum. Yalan da olmasın şimdi.
Ne zaman?
Bugün ona benzer bir şey dedin. Benim kimseye kılıç çektiğim yoktur. Kılıcı çeken olursa gelsin. Kılıcı çeken de benim kılıçlasın, hançerlesin diye bekleyemem. Gereken herkese ben tavrımı koyarım. Bana kim geliyorsa 10 katı yaklaşırım. Sen ben geçen gün kurmuyorum arkadaşım.
Tam niye böyle kurmalar oluyor?
Sen kılıç dedin. Ne bileyim o istemeyeceğim. Herkes kendi oyuyla girsin.
Yahu şunu anlamıyorsun.
Panoramadan izlersin. İşte Kaan şunu fazla kesme.
Derim, derim, derim.
Mutfağa girme.
Panoramadan da izlersin derim. Çünkü
Bak ben hakkımı
ağzına geleni söylüyor. Anladın mı?
savunmazsam insanları senin de hakkını savunamam yarın. Kaan'ın da hakkını savunamam. Kaan yarın öbür gün gelip bize dese ki mesela belki fazla kesiyor, belki gerçekten ne bileyim kötü yapıyordur, belki şöyledir, böyledir. Adamın işi karışmam ama mesela Kaan'a bu sert şekilde mutfağa girme veya girdiğini görmeyeyim diyemem. O kendi hakkını savunmadığı için benim hakkımı yarın gelip savunamaz. Bu böyledir, anlatıyorum. Adam en büyük özelliğinden refakat etti. Belki sadece kendini tek gösterebileceği olaydı.
Ama tamam ama o da ama onda da bir şimdi kimi bak yeni bir tartışma konusu açıyorsun.
Belki ön plana çıkabileceği olaydı.
Onun da eli çok bol, anladın mı?
Örnek veriyorum, benim için de böyle, senin için de böyle.
İsraf oluyor. Eli çok bol.
Oluyor, olmuyor.
Bilinçli yapmıyor belki.
Oluyor, olmuyor.
Yok, ben konuştuk zaten.
Belki ben de diyebilirim Kaan'a.
Bilinçli yapmıyor belki. Ben de söyledim zaten onu konuştuk.
Belki ben de diyebilirim ki Kaan
Konuştuk zaten onu, evet.
Konuştuk.
az kes, mutfağa girme diyebilirim.
Konuştuk.
Ama onun bana vereceği sorgulaması lazım. Bana der ki mesela neden böyle diyorsun? Sen aşçı mıydın? İşte gramajları biliyor musun? Karpuz öyle değil böyle kesilir. Doğrularını göstermesi lazım. Nasıl ben yaptığım işte mesela açıklıyorum.
Onun karpuz kesmesine kimse bir şey demiyor ki.
Örnek veriyorum, farazi konuşuyorum. Nasıl ben bir şey yaptığımda bunu açıklıyorum. Buraya boyadıysam ben Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum.
Tamam da onun itiraz edeceği bir konuda kimse ona bir eleştiride bulunmuyor.
Boya dengelerini biliyorum.
Ona itiraz edeceği bir konuda kimse eleştiri yapmıyor ki ona.
Ya ben örnek veriyorum. O konu zaten kapandı. Onda sıkıntı yok.
Kimse demiyor ki ona sen karpuzu niye böyle kestin?
Bunu ben kapattım.
Anlatabiliyor muyum? Adam büyütmedi mesela.
Evet, hiç büyütmedim.
En büyük özelliğini belki bıraktı. Bu.
Nasıl en büyük özelliğini bırak?
Belki sen de belki başka şeylerden refakat ediyorsun. Belki ben de.
Ha,
Benim için daha iyi oldu.
Anlatabiliyor muyum?
Kendimi hiç ön plana çıkarmadım yarışmada.
Bu böyle. Bu böyle yani, anlatabiliyor muyum?
Demek ki kendimi çok kısıtladım yarışmada.
Herkes için bu böyle.
Bu iyi oldu bence.
Ama zaten olay içeride, ben karar merci değilim. Dışarıdaki insanların zaten karar vermesi.
Ben gidiyorum. Bizim bir olan var mı?
evet.
Anlatabiliyor muyum? Sağ ol kanka.
Yani bakıyorum herkes birbirine söylüyor. Ben de ona söyledim. O da bana söyledi çünkü.
Ben ama kimseye açık açık şey yapmıyorum yani. Bu olayların yanında benim olayım işin tuzu biberidir. Yani kimse benim olaylarımı cımbızla çekip büyütmeye çalışmasın.
Ama Altar tuzu biberi de tamam sana ben sana söylüyorum sadece bak ben seni seviyorum. Altar ama
Bireysel davranıyorsun. Sen dedin ki bireysel davranıyorsun.
tamam
Sen zamanında bana sormadan, grup elemanlarına sormadan iki grubu birleştirmeye çalışıp bizim adımıza söz verdin mi?
bak devam sen bunları söylüyorsun.
Verdin. Bundan büyük bir bireysellik var mıdır?
Tamam bak tam sen bunları
Ben de sana soruyorum. Bunu yaptın mı yapmadın mı?
Altar. Ben
Bak ben konuşmuyorum Semih.
tamam konuşursan bak tam bak zararlı çıkarsın.
Kimseye ben şey yapmaya çalışmıyorum. Yenmeye çalışmıyorum.
Anladın mı? Bak tehdit değil.
Böyle tehdit etmiyorum. Sen bana mesela bir şeyler dedin. Ben demedim ki Semih zararlı çıkarsın, hata yapıyorsun, yanlış yapıyorsun demiyorum bak.
Zararlı çıkarsın. Zararlı çıkarsın Altar yani.
Aradaki farka bak.
Zararlı çıkarsın. Anladın mı?
Benim orada ne söylediğim, ne yaptığımı herkes çok iyi biliyor. Sonraki olay bunları bu kötülerin ne amaçla kullanmaya çalıştıklarını çok iyi biliyor.
Bak
Sonraki olayları nasıl toparladığımı da çok iyi biliyor.
haklısın, haksızsın bilemem.
Evet.
Tuncay'a ne söz verdin, kendin ne dedin bilemem.
Tuncay kim, ben Tuncay'a söz vereceğim ya?
Bak Serkan'a ne söz verdin bilemem.
Serkan kim ya?
Onlarla konuştun mu konuştun.
Konuştum da Serkan kim, ben ona söz vereceğim?
Ben olmadan, benim haberim olmadan, grubu elemanların haberi olmadan al sana bireysellik.
Hı.
Yani bireysel takılıyorsun diyorsun ya.
Ne zamanki şey söylüyorsun?
Ben hiçbir zaman böyle büyük şekilde olaylar yapmadım. Heykel yapıyorum. Gidip de 10 kişi yapma. Şimdi geri dönüşümle Dilek Çeşmesi benim projem.
Çok yaptın.
Bak benim diyorum, açık açık diyorum, benim demekten korkmuyorum.
Altar çok yaptın. Niye bana kimse bir şey... Tamam.
Şimdi hadi grup mezunu bak sen desen ki bana hadi grupça bizim projemizdi demiyorsun da zaten benim projem olduğunu Cemil'cim de biliyor.
Niye kimse bana bir şey... Sana söylüyor herkes Altar. Tamam. Tamam Altar, bence çok konuşmayalım bence.
Ne yapsaydık Semih? 250 gramlık geri dönüşüm kutusunu 5'imiz 6'mız birlikte mi oraya koysaydık? Çöpleri birlikte mi toplasaydık? Daha komik duruma düşeriz.
Tamam Altar, sen bir sıkıntı görmüyorsan ne diyeyim, ben sana söylüyorum sadece.
Bak benim bu konularda hatam yok. En son belki de bu grupta olayı büyütecek, hani gündeme getirmeye çalışacak, algı operasyonu yapılacak.
Ne olayı bit.
Kişi benim Ütopya'da, grupta değil mi Ütopya'da. Hatam vardır yoktur. İnsanlara bir şey diyemem. Sana mesela böyle konuşmam bile belki hata olarak algı. Altar nasıl konuşuyor? Adamın iyiliği için konuşuyorum. Semih ben iyiliği için konuşuyorum. Kötü bir şey demiyorum ki. Diyorum mesela mavi tişört sana yakışmıyor. Kırmızıyla belki daha fazla sevileceksin. Senin iyiliğin için yani bunu söylemezsen ben de sıkıntı.
Tamam, o ayrı mesele.
Yani ben doğruları söylüyorum.
O ayrı mesele.
Kendi doğrularımı söylüyorum. Öyle benim düşüncelerim budur. Daha da konuşuruz, ben buralardayım. Bana bir gelene yüz gelirim Mevlana gibi. Bu böyledir. Yani kimse de bana demesin Kuretülen'de grup olmaya çalışıyor.
Tamam,
Heykel yaparken kız yanıma geliyor. Ben kıza git diyemem ki, tabii ki diyeceğim. Sen geldin mesela geçen.
eleştirileri kabul etmekte fayda var yani.
Tabii ki eleştiriler başımın üstüne yeri var. Bizi ileri taşır. İyi eleştiri de kötü eleştiri. 10 tane iyi yorum geliyorsa illa 2 tane kötü yorum geliyordur. Ben lavaboya gidiyorum.
Tamam.
Konuşuruz gene.
Biraz ben de konuşayım. Ama kötü bir şey değil ya.
Kimle, ben de mi?
Ya kötü bir şey değil.
Söyle söyle tabii, anlat.
Yok kötü bir şey değil.
Senin ne sıkıntın var?
Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Benim, hayır sıkıntı değil. Sen bayağı psikolog gibi oldun ha. <laughs> Senin ne sıkıntı? Şey dedi ya Altar. Mutfak olayını falan açtı. Benim
Geri bakalım.
Evet.
tek olayım oymuş sanki.
Evet.
Oymuşçasına gibi konuştu.
<laughs>
Bence iyi oldu.
İyi olan ne?
Bence iyi oldu mutfaktan çıkmam. Daha çok yarışmaya odaklandım.
Evet bak.
Bunu sen söylüyordun zaten. Hatta sen şey de demiştin. Sen beni düşündüğünü ben çok iyi biliyorum açıkçası. Semih, dur bakayım. Hatta geldi ya buraya KD firması.
Kedi firmasını.
Burası geldi ya şeyle ilgili. İşle ilgili işte burada bir şeyler yaparız falan filan. Sen dedin, Kaan dedin, bunu yapacaksın dedin, yarışmadan uzaklaşacaksın dedin değil mi?
Evet.
Tamam, güzel bir tespit, doğru bir tespit. Ben aynı şekilde yemek için de düşünüyorum öyle. Çok yemek yaparak yarışmadan uzaklaştığımı düşünüyorum.
Evet. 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 Yarışma çıkıyor. Yemek yarışması değil.
Değil. Evet, çok güzel bir tespitte bulundum. Ben seni özellikle o konuda tebrik ediyorum zaten. Ve o zaman sürecinde kaç aylık süreç bilmiyorum, 1-2-3 aydır falan yarışmadan bayağı uzaklaştığımı düşünüyorum. İyi ki böyle oldu. İyi ki böyle oldu. Çünkü Altar bu lafı biraz dokundu. Benim hayatım yemek yapmak değil ki.
E değil evet.
Ütopyamda da yemek yapmak değil. Öyle bir şey yok.
Evet değil.
Burada yepyeni bir konu açan Altar bence.
Yani sen şimdi burada mesela yemek yapıyordun, getiriyorsun falan hani bize getiriyorsun yiyin falan böyle getiriyorsun eşyanı tadın diyorsun yemeklerini burada sunmayı seviyorsun.
Durduk yere bir konu açan. Ben Altar'ı anladım, Altar'ı anladım.
Ben de sana bunu yaptığın için ben sana teşekkür ederim ama sen bana yapmak zorunda değilsin.
Ama bir tek öyle değil. Kazın ayağı öyle değil. Ütopya öyle değil.
Anladın mı?
Ütopya öyle değil. Aynen.
Sen bana yaparsın ben teşekkür ederim. Yapmazsan yapmak zorunda değilsin zaten ben buna bir şey diyemem yani.
Murat abi de bana söyledi. Gülüm dedi. Orayı kapatma kendini ya da.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Tamam, söz konu o zaten. Benim orayı kapatmamam kendimi. Ama bunu sanki Altar öyle bir anlatıyor ki benim ütopyammışçasına.
E tamam sen niye bunu kurdun taktın şimdi?
Benim ütopyamı bilmiyorum. Takmadım, takmadım.
Bak boş ver.
Ben netlik kazandırayım diye konuştum.
E tamam ya ben burada
Netlik getireyim olaya, anladın mı? Altar bir şeyler söylüyor çünkü. Altar yepyeni bir konudan başka bir konuya geçiyor.
atlıyor. O yüzden çok evet doğru.
Polemik, polemik. Ben Altar'a bir şey anlatmaya çalışıyorum. Altar hiç es verdiği falan yok. Ben bir şey anlatıyorum şurada olimpiyatla ilgili. Altar bir baktım başka konulardan giriyor falan.
Ama şimdi mesela gayet iyi konuşulabiliyor kendisiyle. Şu an konuşuldu. Ama o dediği gibi bize konuşulmuyor söylüyorum.
O da sinirleniyor, gülerek sinirleniyor. Dikkat et bak suratına. Ben adamı anlarım.
Tamam, sinirlenir.
Ben az çok bir insan psikolojisi biliyorum.
Yani sinirlenir. Ne olacak? Sinirlenir.
Gülüyor mülüyor falan. O çok sinirli, sinirli bence o çok.
Sinirlenir.
Çaktırmıyor. Ya birbirimizi yemeyelim ya Semih Allah aşkına. Ben hiç sinirlenmiyorum deyip de gülüp de suratı kıpkırmızı olan bir adam sinirleniyor abi. Sinirleniyor yani. Yani sinirleniyor yani. Hayır ben sinirlenmiyorum diye sonra ben sesimi yükseltince sen niye sinirleniyorsun arkadaşım? Bana böyle bir tepkide bulunursa o kardeşim sen hani es veriyordun? Ya da niye böyle ses tonunu hani şimdi şey diyordun? Ben bağ anlayamıyorum yani.
Ya sen niye şimdi ona takıldın?
Takmadım, takmadım, takmadım. Sadece bir netlik kazandırayım dedim, anladın mı?
Tamam yani bu önemli bir konu değil ki.
Bu takılacak bir konu değil, kurulacak bir şey de değil. Bence de iş değil. İnsanlar görüyor zaten kimin ne olduğunu.
Önemli değil. Ya şu var herkes doldu yani bir anladın mı?
Abi ben de o...
Hayır sana demiyorum ya. Mesela eski yarışmacılardan görüyoruz.
Var.
Ama nasıl ki mesela Serkan'la Tuncay birbirinin kuyusunu kazdığını biz hep söylüyorduk. Bunlar 5-6 ay sonra başladılar ikisi de birbirine vurmaya.
Yesene.
Ama bizim 10 ay oldu. Anladın mı? Bizim aramızda da ufak tefek böyle şeyler çıkıyor.
Olabilir.
Konuşunca da bakıyorum kimse de böyle pek kabul etmeyi huyu yok. Ama ben burada hatalarımı da söylüyorum. Burada burada böyle yapmasam daha iyi olurdu falan filan diye. Ama yani herkesten de bu şekilde bekleyemem.